Selam kızlar, yepyeni videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bugün günlerden cumartesi gördüğünüz üzere. Saat şu an yediyi kırk geçiyor ve ben yirmi dakika sonra işe başlayacağım sekizde. Kendime vekkal aldım, kahvaltılık. Kahve aldım. Ve ah, bir şeyler yiyip işe başlayacağım kızlar. Saat altı buçuğa kadar çalışacağım. on saat yine. Ay, bugün havada güzel. Dün çok kötüydü hava. Aşırı bulutluydu. Ee, karanlıktı ama bugün güzel. Ama benim için fark etmiyor zaten. Altı buçuğa kadar çalışacağım. Ondan sonra misafirim gelecek. Eve gidip yemek yapacağım kızlar. Vallahi şu cumartesileri çalışıp çalışmak da akşamcı çok kötü oluyor ya. Sonra oturmaya gelenler falan olmak isteyince gelme gelme diyemiyorum kimseye. Ay, yorgun oluyorum. Sonra en son günün sonunda yorgunluktan ölüyorum. Ama güzel oluyor ya, boş verin. Ee, öyle kızlar. Ben hemen bu ekmeğimi yiyeyim. Ondan sonra işe başlayayım. Sonra görüşürüz. Kızlar son yarım saat. Saat sekizden beri buradayım. Saat şu an beş buçuk. Ve lagayı temizliyorum. Şöyle lagada yerlere bakın ne kadar pis, buraları temizliyorum şimdi. Sonra da işimiz biter inşallah. Kasa kaldı. Kasa Abrechnung yapacağız. Sonra bitti. Kızlar kocam diye demiyorum. Yemek yapmış. Salatayı hazırlamış. Kavurmayı hazırlamış. Şimdi de pirinç pilavını yapıyor. Bana ikide bir soruyor işte yağ nerede, o nerede, bu nerede. Hepsi de bitmiş nedense bugün. Çocuklara dondurma yemeye gitmiş, alışverişe gitmiş. Allah razı olsun, böyle misafir gelecek, çalışıyorum, biliyor da çok yoruluyorum. Geçenlerde bayılıyordum artık böyle misafirlerin yanında, böyle arkadaşlarım yanına gidiyordum böyle. İyice kafa gittiydi, yorgunluktan bayılıyordum.
Küçük kaşık ver.
Evet, ben eve geldim ve...
Ben de. Ben de.
Hadi siz yemeğinizi yiyin kalkın, bu kez de biz.
Kızlar biz şimdi yemek yedik ve bayağıdır oturuyoruz. Çerez falan koyduk, kahve içtik.
Öyle güzel vakit geçiriyoruz. Çocukları şimdi yatıracağım. Evin uyudu. Esile Lesli'ne uyuyacağım. Saat şu an kaç kız? Dokuz buçuk mu ne? Anne.
Anne ben hasta olmuş olabilirim. Bak burnum akıyor.
Oo, ateşin var mı? Yok. Hadi yatağa.
Ama burnum akıyor.
Tamam, yarın bakalım hasta olacağım mı?
Anne taşlı tavuk getir sabaha kadar kullanayım.
Hı. Tamam aşkım. Öyle kızlar, yarın görüşürüz. Şu masayı falan biraz toparlayayım. Yağmur yağıyor dışarıda da. Ay, ay kızlar öyle işte. Oy. Bir dakika. Bununla yarın görüşürüz kızlar. Evet. Şimdi de Türk kahvesi yaptık.
Aa, çok oldu neyse.
Güzel köpüklü yapmışsın. Eline sağlık.
Oh scheiße. So, ay. Neyse. Dur bir şunu da biraz ekleyeyim. Neyse o biraz az oldu.
Güzel oldu kız.
Şunlara çok koydum ya. Orantısız.
Orantısız işler yaparız biz. Şöyle Türk kahvemiz de hazır, bol köpüklü. İçine tuz atacağız. Kızlar günaydın. Herkes ertesi günden. Bugünlerden pazar, saat şu an dokuza geliyor. Çocuklara kahvaltı hazırladım. Kendime de bir tane yumurta kıracağım. Ee, kızlar ne diyecektim? Bugün Halit Innsbruck'a gitti. Sineklik takmaya ve ben yalnızım evde. Bakalım ne yapacağım bugün.
Esila.
Şöyle birer sosis yaptım. Yumurta yapıyorum. Kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra görüşürüz. Bir e, mutfağı falan toplamam lazım. Makineyi topladım. Şimdi çalıştırmıştım. Şunları geri koymam lazım. Evi güya Esila'nın burnu akıyor. Her tarafa mendil atıyor. Yani yine e, rutin işlerimizi devam ediyoruz kızlar. Havaya bakın bir de. Bu sene burada yaz yok kızlar. Yaz gelmedi. Yaz gelmiyor. Şu an yağmur çiliyor. Yedinci ayın ortasındayız. Şaka gibi. Biz şimdi hazırlandık. Saat iki buçuk tam. Ve arkadaşlarla buluşmaya gidiyoruz parka. Tabii Salzburg'a gidiyoruz. Buraya kimse gelmiyor. <laughs> Kimsenin arabası yok ya da yani zamanı yok gelecek. Neyse biz de hazırlandık. Şimdi çıkıyoruz. Hava bir soğuk bir sıcak. Anlamadık biz de. Yanımıza ceket aldık ama şimdilik iyi yani.
Anne anne yağmur yağıyor gene.
Şimdilik bir gidelim. Aynen yağacak sanki yine yağmur. Öyle kızlar, bir gidelim sonra görüşürüz.
Kızlar hemen arabaya tank yaptım. Şimdi de bu yüzme havuzunun oradaki parka geldik. Şu arkada, arkada resim çektirdim Eslina'ya. Kendime. Ee, arkadaşım bekliyorum, o da gelsin. Ondan sonra çocukları oynatacağız. Saat şu an üçe geliyor kızlar. Kızlar, kızlar. Havada hiç yüzmelik hava değil. Bu nasıl bir yazdır ya? Gerçekten böyle yaz görmedim. Şaka gibi. Neyse şu doğanın güzelliğinde resimlerim de var iki tane. Bakalım şimdi Evin uyudu arabada, Evin uyansın. Kendime şöyle bir enerji aldım. bir doksan olmuş bu enerji bile. Ben birkaç bir şeyler getirdik işte yemelik. Ondan sonra bakalım artık herkes gelsin de görüşürüz. Dün e, Halit ben çalışırken şey yapmış. Bunlardan gidip almış. Bir tane bundan almış. Bir tane de arkadaşımın çocukları için işte iki tane bundan almış. Beraber Kroasya'ya gideceğiz. Orada giyerler diye. Öyle işte. Bazıları yüzmeye gidiyor da onların çocukları büyük. Bir şey olmaz yani. Hava su, hani su soğuk olsa da sorun olmaz onlar için bence. Burada bir orman var. Ormanda geziyorlar. Gitmediğim yerlere gidiyorlar. Kızlar ama kene olursa sizi ısırır.
Yok. Yok. Yok yok. Burası bir höhle. Anne. İki, üç tane var. Gel anne.
Esma geldi, hadi gelin.
Saklanmamız lazım ama.
Ama sizi kaçırırlarsa?
Anne. De. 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 De.
Eslina kene ısırırsa da hastaneye gitmek zorunda kalırız. Gelin hadi.
Ne?
Kene ısırırsa hastaneye gitmek zorunda kalırız. Hadi gelin.
Birazcık daha gezebilir miyiz anne?
Hayır hadi gelin. Esma ile gezin sonra, hadi gelin.
Bu höhleye girebilir miyiz?
Esma'yı alalım. Hadi.
Ondan sonra bu höhleye girebilir miyiz?
Sonra hadi gelin.
Nein, Esila ich hol ihn.
Kelebeğin arkasından koşuyorlar. Öbürküler de orada oynuyor. Halit çıkmış geliyor. Gok gok.
Runter! Runter! Runtergefallen! Runter!
Evet bak.
Şimdi annem gile geldi. Kızlar saat altıya geliyor. Hmm, biraz bir saat burada durduk. Sonra da eve gideriz çünkü uyku saati ve yarın günlerden pazartesi ve okul var biliyorsunuz.
Ein Herz. Ben yapıyor.
Bir saat duralım, ondan sonra gidelim.
Bak.
Kız bu ne böyle şiştiriyor? Ha, cepmiş. Yok o ne öyle şiştiriyor. dört kilo aldım kızlar. De, biraz kilo aldım bence, iyi oldu. Kızlar biz şimdi eve geldik, saat sekize on beş var. Halit eve geldi, yattı. yedi buçukta mı ne? sekize on beş geçe işe gidecek. kırk beş dakika yatayım dedi. Çünkü sabahtan beri ayakta. Evin yok kızlar, evin annemde kaldı. Herhalde en son ikinci ayda mı ne kaldıydı. Esile, Esline'yle geldik. Ama evin kaldı kızlar. Şimdi hemen eve gidip e, Halit'in yemeğini ve çocukların yemeğini hazırlayacağım. Sonra da herkes yatar. Kızlar şöyle buldak yaptım. Şöyle sardım yine. Saat şu an dokuz buçuk. Şöyle içine friş käse koydum. Havuç koydum. Ondan sonra e, şey koydum. Yeşil soğan. Bir tanesini yedim, bir tane kaldı. Bu da biraz böyle sanki patlıyormuş gibi oldu şuradan. Delindi de. E, yani iki tane yaptım. Üç tane yaptım. İki tanesi kaldı. Şöyle biraz yapışıyor bakın.
Çok iyi gözüküyorsunuz bu arada.
Şöyle biraz MasterChef bakıp e, bunları yaptım işte.
Hayal ettiğim gibi diyebilirim. Yani gece uykumu kaçıran şekilde.
Oturuyorum kızlar. Halit de işe gitti. Evinde bilmiyorum ne yaptı.
Teşekkür ederim.
Esile Esile de uyuyor.
Sizi gördüğüm için çok mutluyum.
Bu da içine salatalık da var. Unuttum. Bakın şuradan patladı.
Nur Beyza Nur Öztürk, yirmi bir yaşındayım.
Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok.
Yarışmaya Antep'ten geliyorum.
Zaten yiyoruz.
İki yıldır Gaziantep Üniversitesi'nde aşçılık öğrencisiyim.
Burada da şey yapayım kızlar.
Ama okulum uzadı çünkü aynı zamanda çalışıyorum.
Yarın devam çekerim artık.
Yöresel yemekler yapan bir restorandayım.
Bu aralar pek video çekemiyorum ya. Çok işim var.
Ee, biraz trüfle size
Bugün günlerden pazartesi. Evet. Evin annem geldi. Ee, şimdi çocukları bıraktım. Eve gidiyorum kızlar. Ee, birkaç bir işim var. Onları halledeyim. Sonra görüşürüz. Sonra artık bakarız artık gün içinde ne yapıyorsun. Kızlar ben arkadaşlarla telefonla konuşurken şurada biraz patates kızartmak için patates doğradım. Şurada da köfte harcımı hazırladım. Bugün patatesli köfte yapacağım. Öyle evimi topladım. Evinin kışlıklarını çıkardım. Dolabı topladım kızlar. Şöyle göstereyim size. Burada kışlıkları var evinin. Küçük gelenler. Burada da yenileri var yani. Ee, burada kısa kollarını ayırdım. Pantolonlarını ayırdım. Burada elbiseleri var. Burada da mesela büyük gelen kışlıkları var. Bir de uzun kollar var kızlar. Dedim bunları yapayım evin yokken. Bunları da bitirdim. Ayırdım. Bunları şimdi elbiseleri kelleye götüreceğim.
Evimi temizledim. Birkaç kağıt kürek işim vardı. Onları halletmeye çalıştım burada. Ama ben bakalım. Şimdi de gidip çocukları alacağım. Saat on bir buçuğa geliyor. Öyle hava bugün çok güzel, çok sıcak kızlar. Size dışarıyı göstereyim. yirmi yedi derece. Aşırı sıcak hava. Biraz böyle sessizliği genießen ediyorum. Bakın ne kadar sıcak hava. Çok güzel. İnşallah hep böyle kalsın artık ya. Allah. Keşke hep böyle kalsa. Ama nerede? Kesin yine yağmur, tolu, soğuk geri dönecek. Size anlatamam. Şimdi çocukları almaya gideceğim. Birkaç gündür hiç motivem yok video çekmeye. Gerçekten o kadar motivesizim ki anlatamam size. Bu aralar kızlar Thermomix almayı düşünüyorum. Tabii direkt nakit almayacağım. Biliyorsunuz çalışıyorum şeyde Lidl'da ve YouTube'dan da biraz gelirim var. Tabii o kadar çok gelirim olmasa da yine yani aylık yetmiş seksen euro doluyor. Çok şükür. Aa, tabii gönül isterdi iki yüz euro kazanmak aylık ama yani neyse, sebep konuya gelelim. Konumuz da şu, şurada oturayım konuşayım hemen. Ee, şimdi Finanzierung varmış böyle faizsiz şey yapabiliyor musunuz on ayda aylık yüz kırk dokuz euro ödeyebiliyor musunuz? Ben de bayağı bir Halit istiyordu Thermomix böyle hani ben yokken hani o yemek yapabilsin diye, tatlı can isteyince tatlı yapalım diye hemen şıpşak. Bilmiyorum, şu anda da böyle bir Angebot varmış, yani kampanya var. Aylık on ay boyunca yüz elli euro ödüyor musunuz? Onun git gel düşüncelerindeyim diyorum, acaba alsam mı? Çünkü şey YouTube'dan gelirimi direkt Thermomix'e bağlasam, alt, altını almasam da hani her iki ayda bir YouTube'dan yüz elli euro alırım. Öbür ayda misal almadığım ayda Lidl'la çalışıyorum, oradan alıp oraya eklerim. Bilmiyorum yani böyle düşüncelerim var. Ama bilmiyorum yani kızlar. Bu aralar bayağı bir şeydeyim yani, git geldeyim Thermomix'le. Bu kampanyayı da kaçırmak istemiyorum çünkü ikinci e, topfu da var içinde, tenceresi de var, sufle kapları var. Yani bayağı güzel bir indirim var kızlar. Bir de faizsiz olan olduğu için de çok mutluyum. Hani güzel düşündürüyor beni. Ama bakmam lazım artık. Nasıl yapacağım? Alır mıyım, almaz mıyım bilmiyorum. Neyse ben çocukları alayım gidelim eve. Kızlar biz şimdi köftelerimizi yapıyoruz.
Köfteleri koy. Esila az önce benim üstüme yağ sıçrattı.
Evet, Esila yanlışlıkla yağ sıçrattı.
Ağlayacaktım az kalsın sizin yaptığınız gibi.
Evet, üzüldün çünkü değil mi?
Üzüldüm ben.
Evet kızlar, köftemizi yapalım. Sonra da pomesimizi yapalım.
Saat zaten iki buçuğa geliyor.
Yüzüğe de birazcık
Sonra da Halit uyanır zaten yemek bitince yemek yeriz. Kızlar şöyle bir sofra kurdum. Biraz böyle sebze kestim. Köftelerimiz bitti. Şu Halit'in aldığı cumartesi karpuza bakın. Bunu böyle dilimledim yemek isterlerse diye. Burada da hazır hamburger ekmeklerimiz var. Ondan sonra çocuklar yemek yapıyor ya güya. Burada da şimdi patateslerimizi kızartmaya başladık kızlar. Bir taraftan hemen e, bulaşıkları yıkayıp kuruluyorum. Bulaşık çıkmasın çok diye. Öyle valla. Hava da e, esmeye başladı yine. Bir taraftan da evi toparlamaya çalışıyorum ki e, çok iş olmasın sonra diye kızlar. Şunu suyunu dolduruyorum. Şöyle geri yerine itelim. Heh. Şöyle valla. İçecek yağım bitmiş. Bir bu büyük beş litrelik var. Bu da böyle bir sürü geri apşarama koyuyorum. Şunlar hemen pişsin kızlar. Şu tabağın içine koyalım bunu da. Ah tamam. Önce patatesleri yapıp sonra kıymaları yapmam lazım ki ne bu sefer tam tersini yaptım. Bir şey olmaz. Son parti yaptım şimdi. Patateslerimiz de pişti. Saat üç oldu ve yemeğimizi yeriz artık yavaş yavaş.
Nochmal.
Kızlar biz şimdi yemeğimizi yedik.
Şeyimizi bulamıyoruz.
Ve masayı falan topladık. Şimdi bir iş yerine gidiyorum. Bir kağıdımı vermem lazım. Ondan sonra çocukları böyle e, su kenarına götürüp biraz oynatacağız kızlar. Halit uyandı. Hep beraber gideriz. Şimdi Lidl'den içecek aldık kızlar.
Anne açık. Benim.
Bu da Esin'in içeceği.
Ben şunu. Esilenki arkada orange.
Şimdi gidiyoruz.
Baba.
Kızlar size cumartesi günü söylemedim ama ben Aldi'ye gittiğimde şöyle bir pantolon aldım rahat.
Oh, please.
Şöyle bol paçalı.
Yok sadece.
Bol paçalıydı. altı doksan dokuza ama size çekmedim tabii. Unuttum yine. Onu giydim bugün de. Kızlar. Biz şimdi N K D'ye geldik. Şöyle biraz bakınacağız. Şurada elbiseleri görmüştüm.
Anne buna bak, çok güzel.
Anne ver ben tutayım. Anne ben tutayım.
Tutun anneciğim.
Aa, anne.
Tatil için belki biraz elbise bakabilirim de.
Anne gel bir bak.
Bunlar da hep şey kızlar.
Arkadaşlar tutar mısın?
Kısa.
Gel buna bir bak. Tutar mısın? Für Kinder.
Bakayım. Nein, das ist nicht für Kinder, das ist für Große.
Anne tutar mısın? Mama, das habe ich hier kaufen.
Nein.
Anne.
Anne, he.
Tutar mısın?
Ver. Gelin içeri bakalım.
Bizim bu.
Burası aynı Türkiye gibi. Çok güzel yapmışlar.
Çok güzel.
Evet, üç kişi olduğunuz zaman ağır oluyorsunuz.
Ben de elimi tutar şurada.
Lavuk çekemiyor zaman. Üçünüz ağır oluyorsunuz. Ya arabayı keşke buraya park etseydiniz ya. Madem yeri buraya geldiniz. Ben anlamıyorum sizi. Yemin ederim anlamıyorum.
Ben seni anlamıyorum. Buraya bak bir. Tamam. Resim aldım.
Baba.
Gördün mü?
Anne. Oraya gidebilir miyim biraz olduğu yere?
İki tane.
Biraz. Biraz.
Enteler geldi bak.
Ama
Gelin arkana.
Ya, yaklaşmayın. Yak.
ısırır burnunu. Burnunu ısırır.
Aslında yemek yap.
Sila uzak dur.
Gel de eve gidelim de. Götürelim mi eve? Aha geri gidiyor. Küstü sana.
Tavşan. Sila. Bak. Vay. Bak şimdi bak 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 bak.
Hadi bakalım.
Onu götürelim değil mi?
Esila oraya bir yaklaş bir. Ben de biliyorum. Kırmazsan keserim, mektubunu keserim.
Aslina.
Osur taşım osur, osurmazsan keserim.
Aslina.
Kokla, kokla, kokla. Evet, osurak kokuyor.
<laughs> Yok artık.
İnanmıyor lan.
Yok, inanmıyorum.
Baba koklayabilir miyim?
Bekle vallahi o.
Aslina. Öbür beş alaydı Kugel. Üç tane vardı.
Osur taşım osur, osurmazsan keserim. Mektubunu keserim. Osur taşım osur, osurmazsan keserim.
Baba verdi.
Dur, bekle yapayım onu. Osurmazsan keserim mektubunu.
Bu, bu ente çıktı, ente çıktı.
Evet.
Onun yanına
Aa, osur, Allah'ını seversen kokla.
Yok ya, yosun kokuyor.
Vallahi yemin ederim.
Yosun yosun.
Al bunu kokla. Bu kokmaz.
Ne, hiçbir şey kokmuyor.
Bu kokuyor vallahi bak. İnanmıyorum. Bak. Bu tarafını kokla. Bu tarafını kokla. Kokmuyor değil mi?
Yok.
Bak şimdi. Osur taşım o. Ama bu şarkıyı söyleyeceğim.
<laughs> Yok artık.
Söylemezsem olmaz.
Allah Allah.
Osurmuyorlar o zaman. Osur
Tükürseydin bir de.
Isırmazsan küserim.
Kızlar ben şimdi çocukları yatağa yolladım. Saat yedi buçuğu geçti. Hmm, Halit'le kağıt kürek işlerimiz vardı. Ee, önce Lidl'e gittik. Firmaya kağıt kürek işlerim vardı. Bir firmadan ausfüllen yapılacak, yani dolduracak, onu verdim. Sonra frenleri değiştirmiştik. Ne gündü? Cuma günü. Onun parasını ödemeye gittik kızlar. dört yüz euro iki freni. Ondan sonra ne yaptık? Sonra o su kenarına gittik. Su kenarında şey yaptık. Siz söyleyin. Ee, çocuklarla oturduk biraz. Lidl'den içecek almıştık. Eve geldik. Sonra e, sineklik siparişleri vardı. Onları e, yeni kağıda yazdık, ettik. Onları Türkiye'ye yollayacağız işte. Sipariş vereceğiz kızlar. Başka ne yaptık? Öyle. Şimdi çocuklara yemeğini hazırlıyorum yarın okul için. Halit de yattı birazdan. Biraz önce. Ee, o da sabah işe gidecek kızlar. Sabah değil, birazdan işe gidecek sekiz buçukta. Şimdi ben çocukların okul için yavuzesini hazırlıyorum. Beslenmesini hazırlıyorum. Onları bunları koyayım. Ondan sonra ben de oturayım. Uzanayım, uyuyayım. Artık ne yaparsam bana kalmış. Yarın gidip evini alacağım. Bugün annem... Ee, annem gilde kaldı evim biliyorsunuz. Ee, yarına gider alırım artık, bakalım bir. Öyle bakalım yarın ne yapacağız kızlar. Yarın Halit Nara ablaya sineklik takmaya gidecek. Onların sinekliği de geldi cumartesi günü. Yok, cuma günü geldi. Aynen cuma günü geldi işte. Pazar günü Tirol'a gittiler Mehmet'le. Ee, dün işte. Oradaki sineklikleri taktılar. Bugün de sineklik takmadı. <laughs> Çok şükür evdeydi. O yüzden yarın yine gidecek. Öyle kızlar. Ben de şimdi hemen çocukların çantalarını hazırlayayım. Sonra MasterChef bakayım. Oturayım. Bugün bu aralar çok tuhafım böyle. Sanki böyle karnım ağrıyormuş gibi, kusacakmışsın gibi. Çok tuhafım da. Herhalde, herhalde havalardan bence. Bakalım bu hafta havalar güzel ve son beş hafta tatile gideceğiz inşallah. Çok seviniyorum gerçekten, şu tatile bir gitseydik. Biraz kafa dinleseydik. İyi olacaktı ama daha beraber isterseniz böyle tatile ne götüreceğim. Ee, bir de şeyi de çekeceğim, yolu da çekeceğim kızlar. Hırvatistan'a gideceğiz. Bu sene Türkiye'ye gitmemiz için Sıla yolu yok. Hmm, ama Hırvatistan'a giderken Sıla yolu tarzı video çekip atacağım kızlar. İnşallah izlersiniz size. Bizle birlikte yolculuk yaparız. Güzel olacak Allah izin verirse. Diş olmadığı için küçücük nektarini bile yiyemiyorum. <laughs> Neyse. Burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip like atıp yorum yazarsanız da çok mutlu olurum. İnşallah başka vlogda görüşmek üzere. Bay bay.